Hepinize selam ponçiklerim. Ben Alexia, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yoya Busy Life World nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Google, Google, Google. Google'da arama kısmına PlayMods yazıyorsunuz. Hemen çıkıyor. PlayMods'un üzerine tıklıyorsunuz. Burada arama kısmının üzerine tıklıyorsunuz. Büyütecin üzerine. Gacha olan yeri yazıyorsunuz. Yani arama kısmına yazıyorsunuz. Yoya. Burada arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, yukarılarda var. Yani böyle. Şimdi en yukarıdakisini indireceğiz. Buradaki arkadaşlar e, Yoya Busy Life World e, A P K mod A P K iki nokta on bir. Şimdi online'da tıklıyoruz. Yani online e, normal indirmeye tıklıyorsunuz ve download e, üzerine tıklıyorsunuz. Ve ayrıntılara giriyorsunuz ve burada yükleniyor. Yüklendikten sonra da arkadaşlar e, bütün her şey, yani istediğiniz gibi hileli her şey olacak. O zaman kanalımıza ve videomuza hepiniz e, abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.